Astım, bronşiyal inflamasyonla oluşan bronş obstrüksiyonu ile kendini gösteren bir hastalıktır. İlk belirtileri kronik öksürük, uzun süreli öksürük, balgam, hışıltılı solunum, hırıltılı solunum, daha da ilerisinde nefes darlığı şikayetleri yapan bir hastalıktır. Türkiye'de astım çocuklarda yüzde beş on oranında, erişkinlerde ise yüzde iki beş oranında görülmektedir. Astım hastalığını genelde iki bölüme ayırabiliyoruz. Bir ekstrensek astım, ikincisi de intrinsek astım. İntrinsek astım daha çok genetik faktörlerin rol oynadığı, alerjen yapısı olanlarda görülen astıma diyoruz. Ekstrensek astım ise çevre faktörlerinin, dış faktörlerin sebep olduğu astıma diyoruz. Astımda bazı risk faktörleri vardır. Bunlardan birincisi kişisel faktörlerdir. Kişisel faktörler, biraz önce de bahsettiğim gibi genetik faktörler rol oynamaktadır öncelikle. Bu da aileden, anne baba veya daha büyüklerden gelen genetik olarak geçen astım hastalığıdır. Atopik bünye bu bölümdedir. Atopik bünyede alerjik yapıyı göstermektedir. Alerjisi olan kişilerde astım oranı daha çok görülmektedir. Bunun dışında bir de obezite. İleri yaşlarda da şişmanlık da bir risk faktörüdür. Çevresel faktörlerde de alerjenler rol oynamaktadır. Bunların başında da ev tozları, mite'lar, mantarlar, nem, küf, kedi köpek tüyleri çok görülmektedir. Bunun dışında sigara içimi, astıma sebep olan nedenlerden biri de reflüdür. Hepimizin bildiği gibi mide şikayeti, mide asidi, e, farenkse kadar, ağıza kadar geldikten sonra eğer bronşlara kaçarsa nefes borusuna nefes darlığı yapabilir. O yüzden hastalarımızın muayenesinde, sorgulamasında buna da dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunun dışında nezle, grip, bronşit, sinüzit dahi e, astımı tetikler.